Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün işler çok. Mum çiçeği fidesi yetiştiriyorum ben böyle. Kendim ekiyorum. Bazısını satın alıyoruz. Benim kızım şeyde satıyor internetten. Gitti gidiyordan, Trendyol'dan satışını yapıyor. Ben de işte bazen alıyoruz. Hazır alıyoruz bazen. Bazen de böyle dikiyorum. Kendim yetiştiriyorum. Eğer ki almak isterseniz Şifa Gıda Zeynep Çığrıkçı'dan alım yapabilirsiniz. Fidelerimiz böyle işte. Bu boy. Çok güzel. Dikerken de göstereceğim ama bugün yalnızım. Yalnız olduğum için gösteremiyorum size. Bunları da ben kendim ettim. Suya koydum. Böyle çipillendi. Bunu buna şöyle dikeceğiz. Yalnızım, çeken yok. Ben de kendim böyle işte çekmeye çalışıyorum. Bunları da hazır aldık. Hazır aldık. Güzel fideler var. Çok güzel fideler. Almak isterseniz benim kızım bunları satıyor. Trendyol'dan, gitti gidiyordan satıyor. Hepsi buradan satıyor. Kargoyla her tarafa yolluyor. Şimdi kızım kargoya gitti. Ben de yalnız kaldım. Yalnız kalınca kendim çekmeye çalışıyorum. Çek dedim, geç kalıyorum anne dedi. Gitti. İşte şimdi ben de dikimini yapacağım. Böyle şeylere dikiyorum işte, toprağımız da burada. Bunlara dikimini yapıyorum. Böyle. Fiyatları boy boy. Fiyatlarını bilmiyorum.
Hoya çiçeği de diyorlar bunlara. Mum çiçeği de diyorlar. Açınca çok güzel kokuyor. Balkonumda var ama onu çekemedim. Ben şimdi iş yerindeyim. İş yerinden çekim yapıyorum. Burada da çiçekler dikili. Bunları diktik. Arkadaşlar. Bizde şey de var. Böyle. Bunun adı neydi? Kahve fidanı. Kahve fidanı da var. Böyle. Kapta. İşte bunlar da mum çiçeği fidesi. Şunlar şahane olmuş. Bunlar da böyle işte. Çok güzeller. Bunlar kahve. Allah'ım ilk defa gördüm ben de. Bu da kahve fidanı. Bu da yine aynen bu boyda kahve fidanı. Çok güzel yeşilliği var. Almak isterseniz kahve fidanı da var. Mum çiçeği fidesi de var. İşte böyle, burası bizim iş yerimiz. Çiçek organik gıda da satıyor kızım. Bir de çiçek de satıyor. Bunlar da güzel. Bu da arkadaşlar. Bunlar da onlar da salep fidesi. Salep fidesi de var. İsmini bir an getiremedim. Bunlar salep fidesi. Bunlar da satıyor kızım. Bak bir tane de Küçük bir de yavrusu var ama gösteremedim. Bunlar da safran. Safran da var. Böyle şeyde dikili. Saksilerde. Bunlar böyle. İşte böyle arkadaşlar. Daha çok çiçeğim var ama hepsini gösteremiyorum. Bunlar da sukulent. Açtılar sarı sarı. Bunlar da telgraf çiçeği. Pembe renkli. Bunlar çok güzel açmışlar. Bunlar da salep. Bak yavrusunu bile vermiş. Küçük yavru vermiş. Ha, şurada beyaz olan küçük yavrusu var. Bunlar salep fidesi. Böyle. İşte. Bugün çalışıyorum arkadaşlar. Kahve fidesi var. Kahve bildiğimiz. Çok güzel. Bunlar ikisi de kahve fidanı. Küçükler. Çekirdekten yetiştirdik. Bunlar hoya çiçeği, mum çiçeği fidesi. Safran var. Mum çiçeği var. Kahve fidanı var. Kahve fidanı da bu.
Evet, renkli telgraf çiçeği var. Tüylü telgrafım da var da o evde. Onu gösteremiyorum size arkadaşlar. Ben iş yerinde olduğum için. İşte böyle arkadaşlar bu durum. Şunlar da çok güzel olmuş. Bunları kendim yetiştirdim. Kestim, suya koydum. Çipillendirdim. Oradan ikişer üçlü onlara dikmiştim. Onlar da bu sefer çok güzel oldular. Şimdi kış o kadar yine güzel olmuyor ama şurada bir başka çiçeğim var. İşte böyle arkadaşlar durum. Yeni fidelerimiz de geldi burada. İşte bazısını ben yetiştiriyorum. Biraz da kargoyla alıyoruz. Alıp dikip böyle satışını yapıyoruz. Şimdi ben ekeceğim şeylere. Çiçekliklere. Çok güzeller arkadaşlar. Bugün çalışıyoruz. Mum çiçeği fidesi yetiştirme. Hadi Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın inşallah. Hayırlı günler size. Eyvallah.